Kadir, neredesin?
Elimi yüzümü yıkıyordum.
Orada mı?
He, yani şey musluğu çarptım.
Hadi yarışmacımızı da al gel.
Gel gel Özlem geç.
Evet. E, deterjanlarımı almadım, kovamı almadım.
Geç geç. Tut deterjanları.
Dur dur dur.
Ay koymadılar ki bir. Gel.
Evet evet.
Gel süpürgeyi de alayım.
Çabuk olun. Bak başlatıyorum süreyi ona göre.
E sen niye böyle acele ettin?
Fırçamı alayım.
Bir elimiz yüzümüzü toparlasaydık.
Vallahi billahi.
Üç,
Karar veremedik bile ya nereden
iki, nereden başlayacaksınız?
Bir.
Salondan başlayacağım evet.
Hadi çabuk eldivenlerinizi giyin. Başlatıyorum süreyi. Üç.
İki. Bir.
Başla.
Özlem halıyı tut.
Acaba süpürüp mü diyorum dışarı atsaydık ya <laughs> önce. Hadi bunu ben götürürüm, bunu ben götürürüm. Sen şey yapma.
Tamam şunu da ben alayım.
Ay düşüyorum. Ay yatağa bastım.
Yavaş.
Salonda zaten eşya yoktu. Maşallah iyice bomboş kaldı.
Evet güzel oldu. Ferah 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 bir salon.
Evet ya ama işte benim duvarlar çok Medik, silmedik, ev bırakmam.
Evde silmedik, girmedik yer bırakmam. Her yeri ağlarım hep, çitilerim hep.
Her yeri vereme kadir.
Kadir, her yer hep tertemiz Kadir.
Her yeri temiz kadir.
Gitsin dertlerimiz la la la.
Tüm dertlerimiz. Düşün elini. Ha buldum. Ha.
O salondan maksimum bir saatte çıkması lazım.
Kız,
Kadir bu çekyatın altı yok. Çok güzel. Bu da açılmıyor.
yerleri süpürmeden koltuğu niye süpürüyorsun?
Ya önce dedim bir tozunu alayım da sonra tekrar sileceğim ya koltukları.
Kız ne tozu, zaten kirli koltuklar.
Gerçi kirli evet.
Sen baştan salonu komple bir süpür.
Az önce ben dedim yapmadınız. Kadir deyince mi yapıyorsunuz?
Ay bu adam kendini benden kıyaslamasın.
Vallahi billahi.
Bana bak, bunun ağzına sakın laf verme. Sekizinci görümcen de bu.
Kesinlikle.
Ben sana diyeyim.
Belli oluyor zaten sabahtan beri.
Hem de baş görümce.
Özlem Hanım hadi bize biraz şu görümcelerinizi anlatın.
Ah ah görümcenin neyini anlatalım.
<laughs> Ay şimdi bana görümce deyip benim modumu düşürme. Tamam mı?
Kadının modunu düşürme.
Görümcelerin hepsi kötü değil. Sadece ikisi.
Biliyoruz Özlem Hanım, kuşlar söyledi bize. Hatta isim takmışsınız o ikisine. Kadir, sen de duydun mu isimlerini? Biri kabartma tozu.
Biri de mikser.
Biri de mikser sürekli karıştırıyor.
Ortalığı biri karıştırıyor, biri de olayları kabartıyor herhalde.
Ay televizyon düşecek dur.
Bakın seyircilerimiz merak etti. Hadi artık anlatın şu görümcelerinizi.
Yedi tane görümcem var. İki ta beşinden çok memnunum ama diğer ikisinden hiç memnun değilim. Biri kabartma tozu gibi böyle kabarır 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 her şeyi çok biliyorum der. Biri de mikser gibi sürekli karıştırır. Bir beni doldurur, bir kaynanamı doldurur, bir eşimi doldurur. Onun adını da mikser koydum işte böyle.
Hala görüşüyor musunuz?
İkisiyle görüşmüyorum, beşiyle görüşüyorum ama.
Ha, görüşmediğin için bu kadar rahat anlatıyorsun.
<laughs> Evet. <laughs>
Peki onlar sizi ne diye eleştiriyorlar?
Ya ben şimdi sinirliymişim, yok Özlem çok sinirli, yok şöyle. Ya sinirliysem benim de stresli bir sürü işim var sonuçta yani.
Almayaydınız.
Evet, almayaydınız, ben de öyle dedim ama onlar da zaten baştan demişlerdi. Çünkü ordulu ya benim eşim.
Ne dediler? Ha?
Mesela dışarıdan gelin almıyorlar onlar genelde. Şey diyorlar, hadi kendi köyümüzden, köyümüze yaraşır, böyle fındık toplayacak. Biliyorsun Karadeniz kadınları biraz şey diri oluyor falan.
Ha.
Hep oğullarına söylediler de.
Seni böyle şey mi gördüler, naif mi gördüler?
Evet, aynen aynen. Çünkü Bu İstanbul'da büyümüş, işte bu bizim köyümüze gelmez, şunu yapmaz.
İş yapmaz.
Halbuki var ya, fındığa gittim, herkes dedi ya senin bu İstanbul gelin nasıl böyle tırmandı, fındıkları topladı.
Maş traktör gibi gelin maşallah.
Yani ezer geçerim. Gelin yorulmaz. Şimdi bak benim çenemden onlar da yorulacak. <laughs> Ya hadi hadi çabuk ya, ben temizliğe geldim, muhabbete geldim.
Maşallah ama cidden sen eğer evde de böyleysen o kaynananın.
Süreniz başladı.
Başladı mı çabuk? Kaçın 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 kaçın. Kadir çabuk, şu televizyonu hemen indirmemiz gerekiyor.
Dur geldim dur.
Masayı silmem gerekiyor. Bu televizyonu pas parlatmam gerekiyor. Fişi çektim, hiç korkma.
Bu televizyonu şimdi biz H D yapacağız.
Teşti yani eşti şey mi, eşti modunda.
Heh, H D etkisi olacak.
Yere koyalım bence zaten pisliğiyle daha çok televizyonu batırmasın.
Koy.
Bu masayı acaba bir televizyon dolabı falan alsalarmış.
Bakar mısınız? Şuna bir bak bak bak.
Adını yaz Kadir.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Kadir. Adını yaz, adını.
Adını T V'ye yazdım yarim.
Yarim.
Kadir, bu ekranda seni izleseler seni de pis görürler vallahi.
Hayır benim bu televizyonda sildiğim yerde parıldamaz ki.
Uuu.
Masanın üstünde aha böyle toz görünüyor baksana.
Onu demiyorum Kadir. Bu pis ekrandan seni izleseler diyorum.
İşte ben de diyorum ki programı izledikleri zaman ben evin temiz halini göstersem de bu ekrandan o ev temiz asla durmaz.
Acaba bu şeyin eski hali nasılmış masanın?
Oo.
Gri miydi, beyaz mıydı?
Silince anlaşılmıyor mu? Neymiş gerçek rengi?
Kahverengiymiş ama tabii açılmış gitgide.
Artık şey olmuş, içine sinmiş sinmiş.
Kenarları görmüyor musun? Kahverengiymiş.
Siz de Kadir gibi masa silmekten keyif alıyor musunuz?
Evet, hem de nasıl. Mesela baksana Kadir, görüyor musun? Şuna bak Kadir. Oh, ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Oh, sık masanın canını çıkar.
Oh, mikseri şu an böyle karıştırıyorum. O beni karıştırıyor, ben de onu karıştırıyorum şu an.
Kadın taktı miksere.
Taktım mikseri.
Kız görümcen izleyecek seni.
Aman izlesin. Sana bir şey söyleyeyim mi? O zaten beni izleyince anlayacak hangisinden bahsettiğimi. Adını çünkü biliyor o şu an.
Eşim bir şey demesin.
Hayatta demez eşim. O da biliyor da ne yapsın işte, o da zavallı arada kalmış.
Adamı da mı kafaya aldın kız? Ay adamı da doldurmuş. Görüyor bacıyı düşman etmiş kardeşini.
Zaten şey öyleymiş ya, damat gelin doldurmuş, görümce <laughs> doldurmuş, demlik gibi habire doldururlar adamın kafasını.
Damat çay bardağı.
He, çay bardağı mı? Gelin hangi şeydir?
Damat çay bardağı, gelin çaydanlığın üstü, çaydanlığın altı kaynana.
<laughs>
Damadı bir, bir gelin dolduruyor, bir kaynana dolduruyor.
Beni dolduruyor, bir gelin dolduruyor.
Görümce çay kaşığı geliyor hop, arada ortalığı karıştırıyor.
Aynen. <laughs> Karıştırıyor gidiyor.
Çocuklar da kesme şeker ortalığı tatlandırıyor. Bu direkt ocağı söndürmüş. Hiç çay kaynamıyor.
Ay inanmıyorum.
Özlem, o ekranı iyice parlat da e, yaptığımız evler güzel görünsün ha.
Evet, ekranların tozunu alacağım. Evet, ekranların tozunu almaya gelmedik mi zaten?
Vay!
Yalnız espriyi kes. Evet, ekranların tozunu alan yarışma temizlik benim işimden herkese.
<laughs> Evet.
Kız iyi dedim bunu.
<laughs>
Vallahi bak. Vallahi iyi dedin ha.
Ee, herhalde ben de laf bitmez.
Komik kadın görüyor musun?
Ben çok konuşuyorum ya Kadir. Mesela eşim bir şey söylüyor, söylediğine pişman oluyor.
He.
Tamam, adam diyor ki nereye gitsem diyor, aşağı mı insem diyor. Sonra balkona gidiyor, ben onun balkondan peşinden geliyorum. Allah'ım diyor, burada da rahat yok, en iyisi ben aşağı ineyim diyor.
Adamı balkondan atlamıyor.
Ondan sonra bir bakıyorsun aşağı inmiş daha bakkalın oraya kadar.
Adamın dert yanacak bacısı da kalmamış.
Vallahi.
Bence yavaş gidiyor. Yavaş başladı zaten. Yavaş da devam ediyor. Bence Özlem'in bu temizlikte birinci olma şansı yok.
Bak duvarlar çıktığı kadar giriyorum artık. Bir bahane bulmasınlar bana.
Ha. Sık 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 az daha yukarılara çık kız, altlar değil üstler isli.
Duvarı küçücük bir süngerle silmeye çalışıyordu. Yani eline daha büyük bir bez alıp hızlı bir şekilde silebilirdi.
Çağırın şu Kadir'i de bir baksın oluyor mu diye.
Ay bu da işi gücü çağır Kadir'i diyor, sanki Kadir'in işi yok ya.
Ya Kadir'in işi var şu an.
Ne var canım bunda? Gelip bakıver iki dakika.
Kadir evet bak boşuna zaman.
Ben buradan görüyorum onun ne yaptığını.
Nasıl görüyorsun? Görülmez oradan.
Aa, gözüm kör mü benim buradan oraya gör. Çağır Kadir'i, çağır.
Kadir.
Bir saattir, <laughs> bir saattir bir cam silemedim be.
Kadir.
Abartma canım sen de.
Bırakayım işi ben bu kadının başını mı dökeyim?
<laughs> Yani.
Enerjisi düşüktü, bezi yanlıştı. Küçük bez kullanıyordu. Bence elini dolduracak bir bez olmasıydı elinde.
Ee, Özlem'in bu yarışmada birinci olacağına ben de inanmıyorum.
İlk gün heyecanıyla acaba mı diye düşündüm ama eve girdikten sonra keşke bana çıksaydı dedim.
Evet Özlem Hanım, temizlik nasıl gidiyor?
Kadir'den yardım alacağım şimdi çünkü bu üst peteği çıkartamıyorum.
Evinizde nasıl çıkartıyordunuz?
Evde eşim çıkartıyordu.
Eşiniz mi?
Evet. Bizim o işlere o bakar.
Adamın bacısından ettiğin yetmiyor, bir de herif evde iş mi yaptırıyorsun?
Evet.
Senin gözün çıkmıyor.
Ama ne yapalım, pandemiden dolayı adam altı aydır evde.
Can sıkıntısını adama ev işi yaptırdın.
Yani mecbur.
Belki severek mi yapıyor peki?
Çok ev işini çok sever. Vallahi diyordu keşke beraber alsalar biz de ikimiz gitsek.
Ha sen normalde de gidiyorsun ev işlerine.
<laughs> Yok gitmiyorum. Hani bu yarışma için dedi. Sen tek başına şey için dedi.
Ha yarışma için. Ben de ev işlerine gidiyorsa eve beraber beni temiz.
Yok ya kardeşlerime gidiyorum çoğunlukla böyle.
E o da gelseydi, rakibi olsaydınız karı koca.
Vallahi kocasının başını şişirdi.
Vallahi billahi adam benim çenemden diyorum sana balkona kaçıyor, odalara kaçıyor. En son baş edemiyor. Dışarı çıkıyor diyorum.
Aa, halbuki hiç o kadar da çenesi yok kadının.
Sen diyorsun o da gelseydi.
Bak geldi geleli. İki kelime ya etti ya etmedi.
Ne etmedim? Evet aynen.
Nedir bunların senden bu uğraşmaları ha?
Senden çektiği.
Bacı kardeş.
Vallahi billahi.
Kardeşleri bekar olsa bu kadar uğraşmazlar değil mi Kadir?
Bekarken hiç uğraşamazlar kardeşleriyle.
Evet aynen.
Ama evlenince ay nasıl kıymete biner, nasıl...
Kadir mesela öyle bir şey ki e, o evlendirene kadar ay bunu alsın illa alın alın alın.
Bıktık senden, senden karını uğraşsın.
Heh yani.
Evlenince de aman kardeşim, kardeşim, kardeşim.
Bir kıymetli bir şey söylüyorsun, ay en değerlimizi sana verdik. Ya benim de annem babam belki verdi sizi bana değil mi? Benim size. Şimdi bazen eşime diyorum ki git ablamlarda kal.
Vay vay vay.
Bir gün kalamıyor böyle hemen geri geliyor. Topuklarımı vura vura geldim diyor Özlem.
Senin korkunadır, ne olacak?
Niye koşa koşa eve geliyor bu adam?
Çok seviyor evi çünkü. Ev diye ölüyor. Hiç dışarıyı sevmez, gezmeyi sevmez, dışarıda yemek yemeyi sevmez.
Aa. Bak adam aynı ben, gördün mü?
Sürekli ya beni deli eder. Kadir bir de nasıl biliyor musun? Şimdi diyorum ki aspiratör bozuldu değil mi? Hemen tamir eder. Bak diyor yenisi almaktan seni kurtardım. Ya sen beni pis aspiratörden kurtarmadın ki. <laughs> Ya ütü masası en basiti tamam mı? Ütü masasının ayağı kopmuş. Ben de hemen diyorum çöpe atalım mı? Hemen götürüyor karşıdaki şeye, otosanayiye.
Cimri mi kocan?
Cimri de çok tutumlu.
Ay, ay Allah'ını sever.
Ya nasıl biliyor musun? <laughs> Kadir.
Cimri mi? Hayır, çok tutum.
Erkeğin de cimrisi çekilmez olur ama değil mi?
Evet ya of dışarı çıkarım diyorum. Yok ne gerek var evde yeriz.
Balkonda mangal yapar yeriz.
Nerede? Ha ha.
Kız belki adam yatırım yapıyordur, bilezik falan alıyordur sana.
Yok alamaz ki korkuyor çünkü bugün alsa yarın satarım diye hemen. Anlıyor musun Kadir öyle bir şey var.
İnsan karısına da korkup para veremezse.
Parasız kaldım hemen satarım. <laughs>
Sen de artık nasıl bir şeysen.
Vallahi öyle bir huyum var.
Anında yutuyor paraları.
Anında anında.
Arada bir romantik bir yemeğe de mi çıkmıyorsunuz?
Yok ya evlenme teklifi bile etmedi. Kaldı da beni yemeğe götürecek.
Nasıl evlendiniz ya?
Masrafı.
Dur Kadir, o konu biraz ilginç. Onu sonra konuşalım. Tam bahtsız bir çift bunlar.
Bahtsız hala o bahtı bizi bırakmadı.
Ay senin zaten yüzün hiç gülmemiş ki bacım. Vallahi billahi.
Diyor ya işte sonradan güldüm boş ver.
Sonradan gülmüş kadının yüzü.
Sonradan açıldım.
Sohbet muhabbet derken tam bir saatiniz geçti Özlem Hanım.
İyi çok fazla şey olmamış ama tabii ki de şu an salon benim için bitmedi çünkü duvarlar çok kötü.
Evet, Özlem salonunda ne var biliyor musun? Şu kapıların iç tarafları var.
Ha, kapıların dışını alayım mı?
Bize bakan tarafları bize ait.
Hmm, tamam tamam tamam.
Şu dış kapının da.
Tamam tamam. Onu ben hallederim iki dakikada.
Bu koltuklar okey mi?
Okey okey. Okey çık.
Bunlar çıkmıyor mu?
Çıkmıyor baksana Kadir. Elektrik süpürgesi de önce çektim. Sonra sildim tekrar çektim.
Sen su yap hemen kapılara gir, ben şunu bir denemeye çalışayım. Bakayım ne olur ne olmaz.
Üç tane çok fazla halı var. Yani halıları silmesini beklemiyorum ama koltuklarla T V kesinlikle yapması lazım. Petekleri yapması lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.